Hepinize yeni bir futbol videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Oyunu başlat diyoruz. Göster diyoruz. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Sonra ülkemizi seçiyoruz. Türk olduğum için Türkçeyi seçeceğim. Yani Türkçe burada. Tamam. Tamam. Yok, karşısı ne olsa Azerbaycan var mı lan burada? Yok ya. Karşıda da Rusya olsun. Rusya mıydı lan? Yok. Rusya'yı bulacağım. Bu ne lan? Oha bu ne? Ne oldu lan? Ha, iki tane bastım mı? Hemen bir özür dilerim. Aman Kore Japonya versin ya. Zaten deneme maçı. Yok lan deneme mi bu? Ha gösteri maçı. Valla ben de bilmiyorum, kafama göre oynuyorum arkadaşlar işte. Ay reklam nasıl ya. Arkadaşlar bu arada bu şey oyundayken şey reklam girmiyor. Sadece şey o maça sadece böyle bu ekrandayken reklam giriyor. Yoksa başka girmiyor. Oğlum keşke şöyle olsaydı bak. Mesela takımlarla olsaydı. Anladım anladım biliyoruz. Ee, kısa bir süre diyoruz. Lan. Hadi pas. Lan pas ver ya. Ee, odak değiştir. Arkadaşlar böyle düğmelere şey alışık değilim. Uzun pas derken oraya mı diyorum ya. Hayır hayır. Ya na, nasıl? Oğlum nasıl gol attı lan? Dur adamın golünü isteyeceğim. Oğlum adama helal olsun. Direkten geçirmiş lan. Lan. Özele basıyoruz. Uzun pas, uzun pas. Oğlum ben adama pas atıyorum, dışarı atıyor ya. Oyun sen kafayı sıyırmışsın ha. Zaten lan, uzun pas. Ben oraya atmayacağım. Sakın sa Ne oldu lan? He.
Şimdi suç desem zaten ne olur? Uzun pas diyor. Uzun pasta nereye kadar uzunsa. Oy, adama iyi çalım yedirdim. Sana da yedirdim. Sana da, sana da, sana da, sana da, sana da. Özel, özel, özel. Hadi, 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 hadi. Hadi lan, hadi lan. Şut. Ya. Aa, ayağımı çarptım. Odak değiştir. Ben dur oraya değil. Topa kay. La ben topa kayıyorum, adama kaymıyorum ki. Oğlum sen kim lan? Var ya. Oğlum. Topa kay, topa kay. Ya topa kay diyorum ya. Topa vur demiyorum ki, topa kay. Hayır. Nerede kaldı lan o? Onu oraya atmayı nasıl becerdiniz? Ee? Lan top orada kaldı. Lan ne oluyor? İlla orayı izleyeceğim mi? Adam vallahi helal olsun. Topun <laughs> Topun anası. Odak de odak değiştir. Lan tuşlara alışık değilim ya. Ne oldu lan? Abi ben kimim ha? Oy. Ne oldu? Ya ilk yarı ya ikinci yarıya geçeceğiz. bir sıfır yedi.
Hayat işte. Yüzümüz güldü de yüreğimiz gülmedi.
Abi bir sıfır yeniliyorum. Ya adam o. Lan ben şey neyim ben, mal mıyım? Lan topa kaydedim, nasıl almadı topu? Lan bir dakika ya. Ya aga bir dakika ya. Oyunda da şu rahatsız etmeyi kapatmam lazım. Kapatma orospu. Lan şut. Şut lan lan şut. Ora bizim kale miydi lan? Ora kim? He. Ben kendi kalemizi unuttum. Ya keşke alsaydım la. Alsaydım goldü bu arada. Topa kay. Ben niye kayıyorum şimdi? Ya bazen yürümüyor, gıcık olacağım ya. Sen oradan onu at var ya. Ben oyunu silerim aga. Sen oradan onu at. Ben oyunu silerim. Anladın?
Uzun pas, uzun pas. Evet, çok uzunmuş ya. Seninki kadar uzunmuş yani. Lan oraya niye atıyorsun? <laughs> Topa kay, topa kay. Çok, çok iyi, çok iyi. Hadi, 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 topa kay. Lan topa kay diyorum kısa. Kısa pas demiyorum ki, topa kay diyorum. Topa kay diyorum ama ben ya. Ya bir git ya. Ya ben topa kay diyorum ya. Topa kay diyorum. Kısa pas diyor ya. Oynamıyorum ya. Ana beni ya. Tamam tamam. Tamam bitiyor. Ya orospu oyunu. Ya ben adama atıyorum. Ne? Oyun sen bozuksun ha. Bak hırçımdan sana faul yapacağım bak. Hırçımdan. Onu da biliyorum. <laughs> Ya, ya ben senin o var ya, elini alırım sokarım. Yürü, yürü, yürü. Kısa pas, yürü. Ben oraya mı atıyorum? Oynamıyorum. Ya siktir git ya.